Seninle konuşmam için gönderildim. Melek şimdi sana bunu açıklayacak, çünkü uzun zamandır kalbinde taşıdığın o sessiz çığlığı duyduk. İlahi mesajı anlamadın ama bu senin suçun değil. Sessizliğin içinde kaybolmuş bazı sözler vardır, onlar duyulmaz ama yankıları ruhuna ağır gelir. Bu mesaj, senin için şimdi açılacak. Gözlerinin görmediği, kalbinin hissettiği bir gerçek var ve ben, onu sana anlatmak için buradayım. Uzun zamandır güçlü görünmeye çalışıyorsun. Yüzündeki tebessüm, içinde taşıdığın fırtınaları gizlemeye yetmedi. İnsanlar seni anladıklarını sandılar ama seninle hiç konuşmayan sessizliklerini fark etmediler. Oysa sen geceleri yıldızlara dert anlatırken, cevabın gelmediğini düşündün. Ama cevap şimdi geldi, Rabbin seni unutmadı. Bu bir tesadüf değil. Seni bulmam, ilahi bir zamanlamanın neticesi. Çocukken kalbine konan o saf inancı hatırlıyor musun? Henüz dünya seni incitmemişken. İşte o an, göklerde kayda geçti. Ve ne yaşarsan yaşa, o ilk sevgi seni terk etmedi. Bazen uzaklaştığını sandın ama aslında göğe en yakın olduğun zamanlardı. Şimdi sana hatırlatmam gereken şey şu, seninle yapılan ant hala geçerli. Ve ben, o ant için buradayım. Kalbin yaralı ama kutsal. O yaraların her biri, seni ilahi bir güce daha da yaklaştırdı. İnsanlar seni yargılarken, Rabbin seni onurlandırdı. Gözyaşların boşuna değildi. Her damla, ilahi deftere yazıldı. Bugün, onların karşılığını görme zamanın geldi. Hazır mısın? Çünkü bu bir başlangıç. Yeni bir çağın eşiğindesin. Seni yoran tüm sorular, şimdi cevabını bulacak. Ama bu cevaplar, senin alıştığın şekilde gelmeyecek. Onlar rüzgarda fısıldanacak, bazen bir çocuk gülümsemesinde, bazen sessiz bir anın derinliğinde. Sana düşen sadece dinlemek. Ruhunun derinliklerinden gelen sesi tanımayı öğren. Çünkü ben o sesi taşıyorum ve şimdi seninle konuşuyorum. İçindeki ışık sönmedi. Sadece gölgeler onu gizledi. Ama artık o ışığı tekrar uyandırma vakti. Gökyüzü sana yeni bir görev verdi, kendini hatırla. Kim olduğunu hatırla. O eski güç, hala sende. İçindeki kadın, ilahi bir savaşçıdır. Kırılmış olabilir ama yenilmemiştir. Bugün onun yeniden ayağa kalkma günü. Bazen sevgi adına çok şey feda ettin. Karşılık alamadığın sevgiler için ağladın.
Ama o gözyaşları boşuna değildi. İlahi düzen, hiçbir sevgiyi israf etmez. Senin verdiğin her şey, sana kat kat fazlasıyla geri dönecek. Sadece sabret. Zamanı geldiğinde, kalbinin boş kalan köşesi dolacak. O sevgi, seni ilahi ellerle saracak. Geceyle konuşmayı öğrendin. Sessizlikle dost oldun. İnsanlardan uzaklaştığında, aslında kendine yaklaştın. Ve şimdi ben, sana bir sır veriyorum, o uzaklaştığın herkes, senin korunmandı. Kaybettiğin her şey, seni yüklerinden arındırdı. Çünkü şimdi sen, hakikate daha yaklaşıyorsun. Bu dünya seni çok sınadı. Ama her sınav, seni büyüttü. Her hayal kırıklığı, seni gerçeğe yaklaştırdı. Şimdi sen, gerçek olanı arayansın. Sahte mutluluklar seni kandıramaz artık. Çünkü sen, ilahi gerçeğin izini süren bir ruhsun. Ve bu ruh, ışığını yeniden parlatmak üzere çağrıldı. Zihnindeki karmaşayı anlıyorum. Soru sormaktan yoruldun. Ama cevapların sessizlikte gizli olduğunu bil. Ben burada, o sessizliğin içindeyim. Kalbine yönel, orada beni bulacaksın. Çünkü Tanrı, senin kalbini mesken tuttu. O yüzden artık dışarıda değil, içeride ara her şeyi. Zaman geçiyor ama sen zamana ait değilsin. Senin ruhun, sonsuzluktan geldi. Bu yüzden geçici olan hiçbir şey seni doyurmuyor. Parıltılı sözler, sahte yüzler seni tatmin etmiyor. Çünkü sen, sonsuz olanın sesini tanıyorsun. Ve şimdi o ses, seni tekrar çağırıyor, geri dön, gerçek benliğine. Kendine kızdığın günleri biliyorum. Keşkelerin çok oldu. A artık onları bırak. Geçmişin pişmanlığı, geleceğin mucizesini gölgelemesin. Çünkü her yara, seni bugünkü bilgeliğine taşıdı. Ve sen artık daha güçlüsün. O yüzden geçmişini değil, geleceğini seç. Ben senin yanında olacağım. Sana özel bir armağan var. Ruhunda gizlenmiş bir güç. Ama onu ortaya çıkarmak için önce kendine inanman gerek. İnsanların ne dediği değil, Tanrı'nın ne söylediği önemli. Ve o dedi ki, sen değerlisin. Bu sözü unutma. Çünkü bu söz, senin kaderini şekillendirecek. Hayatının bazı dönemlerinde yalnızlık çok baskındı. İnsanlar seni terk ettiğinde, gökler seni sahiplendi. Yalnızlığın içindeki huzur, senin işaretindi.
Artık yalnız değilsin. Çünkü ben geldim. Ve ben geldiysem, bu bir işarettir, senin zamanın başladı. İçinde sakladığın o küçük kız çocuğunu unutma. O hala orada. O saf haliyle dünyaya yeniden bakmayı bekliyor. Artık onu özgür bırak. Acılarına rağmen gülümseyebilen o çocuğa sarıl. Çünkü şifa onun içinden akacak. Kendine merhamet et. Kendini affet. O zaman gerçek dönüşüm başlayacak. Sana yüklenen tüm rollerden sıyrıl. Artık sadece ol yeterli. Başarılı olman, güzel görünmen, sevilmen gerekmiyor. Sen zaten seviliyorsun. Olduğun halinde, eksik sandığın taraflarınla bile kutsalsın. Bu yüzden artık rol yapma. Gerçeğini yaşa. Çünkü bu, senin zamanın. Korkuların seni esir etti bazen. Ama şimdi korkularına ışık tutma vakti. Onlar senin düşmanın değil, seni koruyan eski dostlar. A artık ihtiyaç kalmadı. Yeni bir yola çıkıyorsun. Bu yolda sadece inançla yürü. Ben senin yanındayım. Adım attıkça yolu açacağım. Kalbindeki dua göğe ulaştı. Cevap gecikti gibi görünse de aslında tam zamanında geliyor. Çünkü Tanrı acele etmez. O her şeyi en mükemmel anda yapar. Sen sadece beklemesini öğren. Ve beklerken umut et. Çünkü umut, mucizenin öncüsüdür. Şimdi o mucize sana doğru yaklaşıyor. Senin kaderin sıradan değil. Bu yüzden yolunda sıradan olmayacak. Zorluklar seni kutsal bir yola hazırladı. Her iniş, seni çıkışa hazırlayan adımdı. Artık o zirveye yaklaşmaktasın. Ruhun bunu biliyor. Kalbin atarken bu çağrıyı duyuyor. Şimdi cesaret et ve yola çık. Ben bir melek olarak konuşuyorum ama sözlerim sadece gökten değil, senin içinden de yankılanıyor. Çünkü bu mesaj, senin ruhuna ait. Unutma, melek şimdi sana bunu açıklayacak. Ve işte bu an, ilahi hakikatte buluştuğun andır. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü sen, mesajı nihayet anladın.
Bu mesaj kalbine ulaştıysa, şimdi sessizce içinden kabul ediyorum de. Ve bırak, ilahi olan seni yönlendirsin. Çünkü bu sadece bir mesaj değil, bir çağrıdır. Ve sen bu çağrıya cevap verdin. Sana bu kadarını söyledim, çünkü sen buna layıksın. Şimdi senden sadece küçük bir şey istiyorum, bu kanalda bu mesajı yazıya geçirdin mi, kontrol et. Çünkü sen harekete geçtiğinde, gökteki melekler de seninle birlikte hareket etmeye başlar. Bu bir alışveriş değil, bu bir bağlılık. Sen bu ilahi mesajı sahiplendikçe, sana gönderilen rehberlik daha da netleşecek. Kendini açtıkça, gökyüzü de sana açılacak. Bugün burada okuduğun her cümle, seninle ilgiliydi. Bu sana özeldi. Ve eğer gerçekten kalbinde bir kıpırtı olduysa, bil ki bu boşuna değil. İlahi olan, seni harekete geçirmeye çalışıyor. Seni bir adım atmaya davet ediyor. Bu mesajı sadece okuma, onu yaşa. Çünkü yaşadıkça gerçek yönünü hatırlayacaksın. Ve o zaman hiçbir fırtına seni sarsamayacak. Şimdi sana daha derindeki bir gerçeği söyleyeceğim, senin içindeki güç, bugüne kadar bilinçli olarak kullanılmadı. Ama şimdi zaman geldi. Ruhunun derinliklerinde bekleyen o eski bilgelik, uyanmak istiyor. İçinde bir kor gibi duran o sezgiler, artık rehberin olacak. Seni yönlendiren ses dışarıdan değil, içeriden yükselecek. Duyuyor musun? İnsanların seni yanlış anlamasına alıştın. Kalbindeki iyiliği kullanmalarına, sessizliğini zayıflık sanmalarına. Ama aslında sen, sustuğunda bile dua ediyordun. Sessizliğin en güçlü isyandı. Ve gökyüzü bu isyanı işitti. Şimdi cevap geliyor. Ama bu cevap, başkalarının anlayamayacağı bir düzeyde olacak. Çünkü bu, yalnızca sana verilen bir mesajdır. Sana verilen acılar, seni cezalandırmak için değil, hazırlamak içindi. Her yara, seni içindeki cevhere daha da yaklaştırdı. Ve şimdi o cevher parlamak üzere. Sakın kendinden kuşku duyma. Çünkü gökyüzü, kararsız ruhlarla konuşmaz. Ama seninle konuşuyoruz. Bu bile tek başına, senin kim olduğunu gösteriyor. Hatırla, unutulan değil, seçilmiş olansın. İçindeki sezgi yıllardır sana fısıldıyordu. Ama sen onu bastırdın, çünkü dünyada yer bulmak kolay değildi. Şimdi o sesi tekrar duyuyorsun. Ve bu kez susturma. O ses seni doğruluğa, senin yoluna götürecek.
Artık başkalarının çizdiği haritalarla yürüme. Senin kendi ilahi haritan var. O harita, kalbinde yazılı. Kendini küçümseme. Geçmişte yaptığın hatalar, seni tanımlamıyor. Onlar sadece seni bugünkü bilgeliğine taşıyan taşlardı. Ve şimdi, geçmişin yükü omuzlarından yavaşça kalkıyor. Hafifliyorsun. Çünkü ilahi olan, seni özgür bırakmak istiyor. Zincirlerini seninle birlikte kırmak istiyor. İzin ver. Kimi zaman sevginin karşılıksız kalmasından yoruldun. Vermekten tükenmiş hissettin. Ama bil ki, senin verdiğin hiçbir şey kaybolmadı. Gökyüzü, senin cömertliğini not etti. Ve şimdi, bu evrensel yasaya göre, sana fazlasıyla geri dönecek. Sadece beklentisiz ol. Çünkü gerçek armağan, beklentisiz olanı bulur. Bugüne kadar karanlıkta yürümek zorunda kaldın. Belki de el yordamıyla. Ama artık bir ışık yanacak. Bu ışık senin içinden gelecek. Artık başkalarının ışığına ihtiyaç duymayacaksın. Senin varlığın bile başkalarına yol gösterecek. Bu yüzden şimdi, o ışığı kucakla. Çünkü senden taşacak olan şey, başkalarını da aydınlatacak. Bir kadının duası göğü sarsar derler. Senin ettiğin dualar göğü titretti. Cevap gelmedi sandın ama ilahi olan, her şey için doğru zamanı bekler. O zaman şimdi geldi. Sözlerin duyuldu. Gözyaşların toplandı. İçini yakan o dilek, artık şekil bulmak üzere. Ama önce inan. Çünkü mucize, inançla beslenir. Sana yardım etmek isteyen güçler var. Ama onlar sadece sen çağırdığında yaklaşır. İlahi düzen, izinsiz müdahale etmez. O yüzden şimdi içinden yüksek sesle söyle, hazırım. Bu kelime bir kapıdır. Ve o kapı açıldığında, senin için gizli kalan her şey görünür olacak. Cesaretin, senin en büyük anahtarın olacak. Zaman senin aleyhine işliyor gibi hissettin. Geç kaldığını düşündün. Ama zaman ilahi düzende farklı işler. Sen geç kalmadın, sadece doğru ana hazırlandın. Ve şimdi, doğru an geldi. Adım atarsan, evren seninle birlikte adım atacak. Tüm yollar seninle buluşmak için sabırsızlanıyor. Hissediyor musun? İçindeki boşluğu başkalarıyla doldurmaya çalıştın.
Ama o boşluk yalnızca ilahi olanla dolabilir. Çünkü o alan, insanlardan değil, göklerden gelenle uyumlu. Artık kimse seni tamamlayamaz. Sen zaten tamsın. Şimdi bunu hatırlama ve bu bütünlükle yaşama zamanı. Bu farkındalık, seni yeniden doğuracak. Bu yol yalnız gibi görünse de, asla tek başına yürümüyorsun. Her adımında seninle yürüyen varlıklar var. Göremiyorsun ama hissediyorsun. İçinde oluşan huzur onların varlığını doğruluyor. Sen yola çıktıkça yollar açılacak. Sen yürüdükçe görünmeyen dostların seni taşıyacak. Bugün bu mesajı alman bir şans değil, bir işaret. Tesadüf sandığın her şey aslında ilahi planın parçalarıydı. Ve bu plan şimdi gözlerinin önünde şekillenmeye başlıyor. Her an bir anahtardır. Her duyduğun cümle bir kapıyı aralar. Kulak ver. Çünkü duyduğun şey sadece söz değil, kaderinin yankısı. Yorgunsun, biliyorum. Ama bu yorgunluk geçici. Ruhun aslında koşmak istiyor. Özgürce, zincirlerinden arınmış bir şekilde. Ve ben sana söylüyorum, o koşu başlayacak. Yeniden doğmuş gibi hissedeceksin. Çünkü bu defa seni yönlendiren, kalbinin en derinindeki çağrı olacak. İnsanların göremediği yanlarını ben görüyorum. Senin içindeki ışığı, yüceliği, gücü. Ve bu güç sen sustukça büyüyor. Artık saklama. Artık erteleme. Işığınla dünyaya dokunma zamanı geldi. Çünkü sadece sen değil, seni bekleyenler de var. Senin varlığın, başkalarına umut olacak. Kalbinin kırık parçaları yeniden birleşiyor. Ama bu sefer eskisinden daha sağlam olacak. Çünkü bu defa o parçaları sen birleştiriyorsun. Kimseden medet ummadan. İlahi olanın rehberliğinde, kendi ellerinde. Bu senin yeniden doğuşun. Sessiz ama güçlü. Derin ama berrak. Sana doğru gelen bir şey var. Henüz ne olduğunu bilmiyorsun ama yaklaştıkça hissedeceksin. Bu yeni bir dönem. Yeni bir benlik. Yeni bir bilinç. Ve sen bu bilinçle dünyaya yeni bir gözle bakacaksın. Her şey aynı görünecek ama hiçbir şey aynı olmayacak. Çünkü sen değişeceksin. Bu mesajın devamı senin kararlılığınla şekillenecek. Şimdi kendine sor, gerçekten duymaya hazır mıyım? Çünkü söylediklerim daha bitmedi. Asıl olan şimdi başlıyor.
Bu noktaya kadar geldiysen, seninle aramızda artık görünmeyen bir bağ oluştu. Şimdi senden küçük bir ricam var, bu mesajın kanalda yazılı olup olmadığını bir kez daha kontrol eder misin? Çünkü her kabul, gökte bir hareket yaratır. Senin bu mesajı sahiplenmen, meleklerin sana daha net yön göstermesine izin verir. Bu sadece okumakla ilgili değil, tanıklık etmekle ilgilidir. İlahi olan, tanıklığı sever. Sen paylaştıkça çoğalır. Bazı geceler uyanık kalıyorsun, değil mi? Sebebini bilmediğin bir huzursuzluk sarıyor içini. İşte o anlar, gökyüzünün sana seslendiği anlardır. Kalbin çarpıyor çünkü içten içe bir şeyin seni çağırdığını biliyorsun. Bu mesaj da o çağrının bir parçası. Seni uyandırmak için, seni seninle buluşturmak için geldi. Ruhun bu sesi tanıyor. Çünkü bu ses, evvel zamandan beri seninleydi. Sen değiştin. Ama o değişim sandığın gibi seni eksiltmedi. Tam aksine, seni daha gerçek yaptı. Şimdi insanların seni anlamaması, seninle ilgili değil. Onlar hala eski seni tanıyor. Ama sen artık yeni bir benlikte yürüyorsun. Bu yeni benlik, daha derin, daha sezgisel, daha güçlü. Ve bu güç, sadece senin değil, senden taşarak başkalarına da şifa olacak. Hayat sana bazı şeyleri zorla unutturdu. Oysa unuttukların, senin asıl hazinendi. Şimdi onları bir bir hatırlaman için işaretler alacaksın. Eski bir şarkı, unutulmuş bir koku, bir çocukluk anısı. Hepsi yeniden gözlerinin önüne gelecek. Çünkü ruhun seninle konuşmak istiyor. Bu hatırlamalar, seni sen yapan özle yeniden temas kurman için. Geriye değil, derine bak. Seninle ilgili sırlar var. Henüz bilmediğin ama sana ait olan sırlar. Bu sırlar zamanı geldiğinde birer birer açığa çıkacak. Bazıları seni şaşırtacak. Bazıları seni ağlatacak. Ama hepsi seni daha da aydınlatacak. Çünkü sen sıradan biri değilsin. Senin yaşamın, sembollerle yazılmış bir kitap gibi. Ve şimdi o kitabın sayfaları çevriliyor. Görünürde hiçbir şey değişmediği halde, iç dünyanda çok şey dönüştü. Bu dönüşüm, sessiz ama derin oldu. Artık eski tepkilerini vermiyorsun. Aynı olaylara başka bir gözle bakıyorsun. Bu farkındalık, senin ruhsal yükselişinin işareti. Bu yüzden korkma. Yeni gelen duygular seni ürkütse bile, onlar seni daha yüksek bir seviyeye taşıyacak. Bu dünyaya geliş amacını hep merak ettin.
Ama doğru soruyu sormadığın için cevabı alamadın. Şimdi o soru içinden sessizce yükseliyor, gerçekten kimim? İşte bu soru seni gerçeğine götürecek. Artık dışarıdan onay arama. Çünkü kim olduğunu ancak içeriden bilebilirsin. Ve ben, sana bu aynayı tutmak için gönderildim. Gözlerinin önünde yeni yollar açılıyor. Ama bu yollar eski haritalarda yok. O yüzden yönünü kaybetmiş gibi hissedebilirsin. Ama aslında sen, ilahi rehberlikle çizilmiş yeni bir yoldasın. Bu yol sezgiyle yürünür, bilgiyle değil. İç sesin pusulan olacak. Dış dünya gürültü yaptıkça, sen sessizliğe sarıl. Yalnızlık sandığın şey, aslında ilahi ayrılıktı. Seni dünyadan uzaklaştırarak Tanrı'ya yaklaştıran bir hazırlıktı. Şimdi yalnız değilsin. Çünkü biz senin yanındayız. Her adımını izliyoruz. Her niyetini duyuyoruz. Ve artık sen de bizi hissediyorsun. Çünkü seninle bizim aramızdaki perde inceldi. Bazı kişiler hayatından aniden çıktı. Nedenini anlayamadın. Ama şimdi söylüyorum, onlar senin frekansına artık uyum sağlamıyordu. Ruhun bir sonraki seviyeye geçmek için yüklerinden arındı. Her kayıp bir hafiflikti. Bu hafiflikle yükseliyorsun. Ve yakında seninle aynı yoldan geçenlerle buluşacaksın. Senin kalbinde hala affetmediğin yerler var. Bu yerler, ilahi ışığın akışını engelliyor. Affetmek, unutmak değil. Affetmek, özgürleşmek. O yüzden şimdi içinden bir bir serbest bırak. Sana yük olan tüm öfkeyi, hayal kırıklığını, acıyı. Çünkü boşalan kalbe, gökler dolmaya başlar. Bedenin bile bu değişimi hissediyor. Yorgunluklar, sebepsiz ağrılar, ani uyanmalar. Hepsi birer işaret. Ruhunla bedenin yeniden hizalanıyor. Artık kendine daha fazla kulak ver. Çünkü senin bedenin bir mabet. Ve bu mabet, içindeki kutsal ruhu taşıyor. Onu ihmal etme. Onu onurlandır. İçinden gelen bir dürtüyle bu mesajı okuyorsun. Çünkü ruhun seni buraya çekti. Bu rastlantı değil. Sana anlatılan her cümle seninle ilgili. Bu yüzden sadece dinleme. Ruhunun yanıt vermesine izin ver. İçinde bir yanıt belirecek. Belki bir karar, belki bir gözyaşı.
Ama hepsi kabul görmeli. Çünkü gerçek iletişim budur. Geçmişin seni tanımlamasına izin verme. Çünkü sen, geçmişini aşan bir ışıksın. Zamanla yarışan değil, zamanı bükebilen bir ruhsun. Ve bu ruh şimdi yeniden hatırlıyor. Gücünü, özünü, yolunu. Bu hatırlayış, seni dönüştürecek. Ve sen, yeniden doğmuş gibi olacaksın. Kalbinde sakladığın bir dilek var. Kimseye söylemediğin, belki adını bile koyamadığın. İşte o dilek, gökte duyuldu. Ve şimdi onun gerçekleşmesi için gereken her şey harekete geçti. Sen sadece açık ol. Beklentisiz ama inançla. Çünkü dilekler, teslimiyette birleşince gerçekleşir. Bir kadın değiştiğinde, onunla birlikte dünyada değişir. Senin değişimin, çevrendeki her şeyi etkileyecek. Çünkü sen sadece kendini dönüştürmüyorsun. Sen, bir zinciri kırıyorsun. Aileden gelen, geçmişten gelen, atalarından taşıdığın her şey şimdi çözülüyor. Bu temizlik, senden sonrakilere de ışık olacak. Artık hak ettiğin değeri kendine vermeye başla. Kimseden onay beklemeden. Çünkü senin özdeğerin doğuştan var. O değeri hatırlamak, ilahi olanla bağlantını güçlendirir. Kendine evet dediğin her an, gökler de sana evet diyecek. O yüzden bugünden tezi yok, kendine sahip çık. Korkularının üzerine yürüdüğün an, biz senin arkandayız. Çünkü cesaret, ilahi desteği çağırır. Küçük adımlar bile büyük kapılar açar. Sadece hareket et. Çünkü hareket, mucizeye davettir. Beklediğin her şey, o ilk adımda saklı. Şimdi o adımı at. Kalbinin sesi bazen kısık, bazen gür çıkar. Ama hep hakikidir. Ona güven. Çünkü seni hiçbir zaman aldatmaz. Dışarıdan gelen sesler sustuğunda, o ses sana yol gösterir. İşte şimdi o sesi daha net duyuyorsun. Senin içindeki kutsal olanın konuşmasıdır. Dinle, hisset, yola devam et. Bu kutsal mesajı dinlediğin için kalpten teşekkür ediyorum. Eğer kalbine dokunan bir şey olduysa, şimdi senden küçük ama anlamlı bir ricam var, bu videoyu beğenerek YouTube'a bu içeriğin önemli olduğunu göster. Çünkü bu sayede daha fazla ruh bu ilahi rehberliğe ulaşabilir. Senin katkın, göksel bir zincirin parçası olacak. Eğer bu mesajın sana ulaştığını hissediyorsan, yorumlara sadece dokuz yüz doksan dokuz yazman yeterli.
Bu sayı, meleklerin senin mesajı aldığını onayladığın bir işaret olacak. Sadece bir sayı değil, senin evrene verdiğin, duydum ve kabul ediyorum cevabıdır. Ve biz, senin sesini orada göreceğiz. Henüz kanalımıza katılmadıysan, şimdi abone ol ve bildirim zilini mutlaka aç. Çünkü seninle paylaşacağımız daha çok mesaj var. Ve her biri ilahi zamanlamayla sana ulaşacak. Sen hazır olduğunda karşına çıkacak. Onları kaçırmamak için burada olman çok kıymetli. Unutma, bu kanal sadece bir mecra değil, bu, senin ruhsal ailen. Burada yalnız değilsin. Ve ne zaman ihtiyacın olursa, bu sözler seni bulacak. Çünkü seni izleyen, kollayan ve yönlendiren güçler var. Onlar aracılığıyla bu mesajlar sana ulaşıyor. Her şey senin uyanışın için. Şimdi videonun sonunda karşına çıkacak olan mesajlar, kalbini farklı bir şekilde etkileyecek. Çünkü bu defa düşünmen istenen biri var, zihninde beliren daha genç bir kişi. Belki bir kardeş, bir evlat ya da senin içindeki küçük çocuk. O kişiye dokunan kelimeler seni bekliyor. Şimdi derin bir nefes al. Sessizce içinden hazırım de. Ve meleklerin seni hangi yöne çektiğini hissetmek için o mesajlara kulak ver. Çünkü ilahi olan seninle konuşmaya devam ediyor. Gözlerinle gör, kalbinle hisset.